Bugünkü videoda The Amazing Digital Circus'un beşinci bölümündeki tüm sahneleri ve karakterleri yeniden canlandıracağım. Ama önce karakterleri inşa etmem lazım. Pomni ile başlayalım. Onun mini figürüm var. Ama dur, bu onun kalkan parçasını alıyorum. Şimdi tümleri safari macerasındaydı ve başı Zooble olan bir flamingoya dönüşmüştü. Hadi bunu yeniden yapalım. Gövdeyi bu pembe teknik parçalarından yapıyorum. Biraz flamingoya benziyor. Şimdi tek yapmam gereken Zooble'ın kafasını üstüne yerleştirmek. Ve ilk Zooble tarzımız tamam. Bir diğer kostümü Oval Office sahnesinde görmüştük. Sadece siyah güneş gözlüğü ve kulaklıktan ibaretti. Bu yüzden bu siyah parçaları alıp Zooble'a güneş gözlüğü yapacağım. Tamam, şu ana kadarki en kolay yapım oldu. Ama şimdi de softball macerasındaki kötü versiyonunu yeniden yapmak istiyorum. Adı Bazooble'dı. O yüzden şimdi Zooble mini figürünü yapalım. Biraz da üzerinde oynayacağım. Kafasını, kollarını ve bacaklarını boyayalım. Gövdesine de ben kötüyüm yazalım. Son olarak gözler, onları şaşı yapalım ki komik dursun. Ve Bazooble tamam. Artık sadece var olarak bile Zooble'ı sinir edebilir. Tamam, şimdi softball macerasını yeniden canlandıralım. Bu macerada lanetli kötü karakterler vardı ve bizde zaten kötü Pomni var. Şimdi geri kalanını yapalım ve kötü Ragatha ile başlayalım. Renkleri tamamen garipti ve o lanetli kötü gülüşü vardı. Bunu yeniden yapmak için yüzünü Dremel'le delerek başlayacağım. Evet, o dişler tam bir lanet olacak. Şimdi saçlarını ters renklerine boyayalım. Sonra gövdesinin renklerini değiştirerek tersine çevirelim ve kumaş yırtıklarını da ekleyelim. Tamam, bitti. Bu dişlerle muhtemelen lafını esirgemezdi. Tamam, şimdi de her şeyin geçtiği yeri, yani softball sahasını yapma zamanı. İşte maçın yapıldığı saha. Sonra takım kulübesi ve tabii ki gösteriyi izlemek için tribünlerde seyirciler. Hatta Ragatha'yı korkutmak için o kırkayak bile yap. Şimdi hızlı tura geçiyoruz. Teşekkürler Caine. Hazır konusu açılmışken Caine'i de yapalım. Şapka tamam, asa tamam ve bitti. Caine'e hazır olduğuna göre sırada Bubble var. Hani şu ortalıkta süzülüp en alakasız şeyleri söyleyen komik top. Onu yapmak için bu şeffaf küre parçalarını kullanacağım. Parçaları birbirine yapıştırıyorum. Gözler için şu iki siyah plakayı ekledim, işte böyle. Dişleri ise basitçe çizeceğim. Yemin ederim bu kadar çok boyayla gidersem bir gün gerçek bir sanatçı olacağım. Ve işte Caine ve Bubble tek seferde tamam. Şimdi Bubble'ın neler yapabildiğini bir test edelim. Tamam. Şimdi de Caine için bir sahne daha. Hani Ay'la konuştuğu sahne. Ay sanki Caine'i randevuya çağırmaya çalışıyordu. Hadi bu sahneyi yeniden canlandıralım. Sadece bir ay yapmam gerekiyor. Elimdeki en uygun şey ay şekli vermeye çalıştığım mavi bir slime. Göz içinse fosforlu bir yıldız parçam var. Eh, idare eder. Bakalım Ay Caine'i tavlayabilecek mi? Vay canına, düşündürüyor gibi. Tamam. Şimdilik ikisini baş başa bırakalım. Şimdi siyah beyaz bar sahnesinin tamamını karakterleriyle birlikte yeniden yapmak istiyorum. Önce bardan başlayalım. İçine türlü içeceklerle dolu raflar ve karakterler için bar tabureleri yaptım. Şimdi boyayarak ona elliler havası katıyorum. Aman tanrım, harika oldu.
Ve son olarak duvarda neon tabelalar vardı. Bunun için delikli bir duvar yaptım. İçine neon tabelaları taklit etmesi için bir sürü led yerleştirdim. Bar tamamdır. Süper. Şimdi sıra karakterlerde. Önce siyah beyaz parçalardan Zooble'ı yapalım. Gözleri de unutmayın. Ve işte barmenimiz hazır. Şimdi bir Kinger'a ihtiyacımız var. Elimde müfettiş görünümlü bir mini figür var. Tek yapmamız gereken Kinger'ın kafasını bu gövdeye takmak. İşte oldu. Sırada Ragatha var. Şık, siyah bir elbise giymişti. Onu en ince detayına kadar yeniden yapmak istiyorum. Bu yüzden elbiseyi plastik hamurdan yapıyorum. Ve işte siyah elbiseli Ragatha hazır. Artık bara girdiği sahneyi canlandırabiliriz.
Hey guys!
Son canlandırmak istediğim sahne ise mankenin bara girip ortadan kaybolduğu an. Bunun için elimde mükemmel bir minifig var. Bu sahte, tamamen oynar eklemli minifigür. Tamam, her şey hazır. Gösteri zamanı. Hadi bakalım dostum. Ah, bu adam efsane. Ve işte resmi taklit karakterlerle dolu kutu.
令人惊叹的数字那这一团。
Hadi en sevdiğiniz Jax ile başlayarak hepsini inşa edelim. Gülüşünü gerçekten beğendim ama boynuna ne olmuş böyle? Ama üçüncü bölümün ana karakterleri Pomni ve Kinger. Bu yüzden önce Kinger'ı yapacağım. Ve işte kraliyet gibi görünüyor. Sonrasında tabii ki Pomni var ve yanında küçük bir setle geliyor. Hemen inşa edelim. Vay canına, harikaydı. Hadi sadece mini figürünü yapalım. Ve tamamdır. Şimdi herkes tamamlandığına göre maceramıza başlayabiliriz. Ama işler hızla ürkütücü bir hal aldı. Çünkü onları bu korkunç hayalet karşıladı. Yeşilimsi, şeffaf bir hayalet gibi görünüyor ve onu canlandırmak için özel bir LEGO hayalet parçası aldım. Merhaba, ben Ghostly. Ve artık herkes hayalet olabilir. İşte Pomni bir hayalet. Jax hayalet oldu. Şu dişlere bakın. Zooble de hayalet oldu. K, K, Caine, Batman. Açıkçası hepsi bana aynı görünüyor ama en iyi yanı bu parçanın karanlıkta parlaması. Harika değil mi? Neyse, hayalet açıklıyor. İki kapı var ve biri gerçekten ürkütücü. Hadi başlayalım. Önce tuğla duvarı yapıyorum. Dizide oldukça detay var. Bu yüzden yüzeyleri daha belirgin hale getirmek için desenli tuğlalar kullandım. Ardından iki kapıyı ekleyip çevresini ızgara parçalarla kaplı ahşap bir çerçeveyle tamamladım. Avizeli mumluklar ekledim ve dizide ortada eski tarz bir saat var. Hızlıca temel şeklini yaptım ve saat yüzü için baskılı bir karo kullandım. Sarkaç kısmı için ışın kılıcı parçası kullandım ve gerçekten hareket edebiliyor. Ve işte iki kapılı oda tamamlandı. Şimdi sizce Pomni hangi kapıyı seçti?
Muhtemelen bu kapıdan geçmemeliyim.
Ve tam o anda kapı açıldı, içinden kocaman dişlerle dolu bir ağız çıktı. Ve neredeyse onları yutuyordu. Ah, demek bu korkunç kapı.
Oh, that's the scary door.
O yüzden ben de yukarı ve aşağıya diş parçaları ekleyerek ağzı inşa ettim. Ayrıca oldukça iştah açıcı görünen kırmızı bir dil yaptım.
Ve işte içeri gidiyorlar. Pomni ve Kinger, The Amazing Digital Circus'taki tüm karakterlerin kesik kafalarıyla dolu ürkütücü bir odaya düştü. Ben de bir şömineli duvar inşa ettim ve üstünü iki avize ve mumlarla süsledim. Ama en önemlisi lanetli karakterleri çizdim. İşte ekstra uzun dişleriyle Jax ve tabii ki Pomni. Hadi duvara yapıştıralım. Ama odanın asıl merkezi devasa bir maske gibi görünen kocaman bir kafa. Hadi bunu doğrudan duvara çizelim. Neyse ki benim için asimetri çizmek ekstra uğraş gerektirmiyor. İşte oldu. Tam anlamıyla kusursuz şekilde kusurlu. Pomni ve Kinger odada eski tarz bir kaset çalar da buluyor. Gizemli bir ses onlara buranın çok tehlikeli olduğunu söylüyor.
Do not let the head out of your sight. You have been warned.
Kafayı gözünüzün önünden ayırmayın. Uyarıldınız.
Sanırım o da değişti.
Bu iyiye işaret değil. Ben de kendi kaset çalarımı yaptım. Dişli mekanizmasını akıllıca kullandım. Böylece kafayı çevirdiğinizde gerçekten çalışıyor.
From the screen to the ring to the pen to the
Hayır, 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 kapat şunu. Ah, yanlış düğmeye bastım. Şimdi Pomni ve Kinger tamamen karanlıkta çıkış yolunu arıyorlar. Ve arıyorlar. Ve hala arıyorlar. Ve bu bölümün en korkutucu kısmı o dev kafa. Bu yüzden onu da yapmalıyım. Ha, bu çorap tam da ihtiyacım olan şey. İçini kinetik kumla dolduracağım. Oo, çok tatmin edici. Hadi içine yerleştireyim. Tamam, şimdi temel şeklini oluşturabiliriz. Kesip sonra tekrar dikeceğiz. Harika oldu. Şimdi geriye sadece yüzünü boyamak kaldı ama kalemler yeterince iyi olur mu bilmiyorum. O yüzden boya kullanacağım. Neden bana öyle bakıyorsun? Tamam, yüzü, gözleri, vücudu, vahşi dişleri hepsi tamam ve işte oldu. Oh, ürkütücüsün ama bir o kadar da güzelsin. Tatlım. Şey, tamam, Lego videosunda böyle bir şey olmayacak tabii ki. O yüzden bu yaratığın LEGO versiyonunu yaptım. Ana şekli için beyaz tuğlalar, ağız için kırmızı parçalar ve bolca diş ve göz kullandım. Ama sadece korkunç görünüyor. Onu zararsız tasarladım. Sadece muz yiyor. Ya da belki sadece muz değil. Yorumlara yazın. Hangi korkunç kafa daha iyi?
Will you stop doing that?
Ama dizide ondan kaçmaya çalışıyorlardı. Ve bunu bu asansörle yapıyorlardı.
Kilitli. Tabii ki kilitli.
O yüzden panjurları kullanarak Lego'dan bir asansör inşa ettim.
Şimdi içeri giriyorlar. Dur, kapıyı kullanamaz mıyız? Bu tuğlalar tabii ki mecburen kendilerini asansöre itip yukarı çıkıyorlar. Yukarı, daha yukarı ve bir tür mahzene ulaşıyorlar. Burası dizideki gibi fıçılarla dolu.
Cellar of some kind.
Zemini döşemek için farklı dokulara sahip gri plakalar kullandım. Sonra duvara bir sürü fıçı yapıştırdım. Ama bu odadaki en önemli şey yarı ölü yarı canlı olan ve elinde bir tüfek tutan adam. O yüzden takım elbiseli bir adam figürü ve iskelet başını alıp fıçıların yanına yerleştirdim. Ve işte her şey hızlanmaya başladı. Kinger bir tüfek kaptı ve canavarları alt etti. Sonunda kendilerini cehenneme sürüklenirken buldular. Dizide cehennem yeşilimsi bir yer
Down there will be your last.
ve Pomni doğrudan içine çekiliyor. O yüzden yeşil slime kullanacağım. Esnek, parlak bir efekt oluşturmak için onu bir ışığın üzerine koyacağım. Ve işte cehennem hazır. Hadi Pomni'yi içine atalım. İğrenç. Neden sümük gibi görünüyor? Sonrasında Pomni ve Kinger kendilerini kelimenin tam anlamıyla cehennemde buluyor. Pomni kendisinin oldukça korkunç bir versiyonuna dönüşüyor. Bunu taklit etmek için gözlerini parlak turuncuya boyayacağım ve dişlerini çizeceğim. Oh, bu bayağı kötü oldu. Daha da korkutucu hale getirmek için bacaklarını ters çevirelim ve kollarını tekrar takalım. İşte şimdi tam olarak dizideki lanetli haliyle aynı görünüyor. Pomni artık tamamen hazır. Etrafında uçuyor ve aşırı korkunç görünüyor. Ve sonra Kinger'a yöneliyor ve büyük hesaplaşma başlıyor. Biliyor musun, vay canına, acaba o ruh kime aitti? Pomni tamamen çöküyor. Her şey ona fazla geliyor. Ve Kinger sonunda normal görünüyor. Sadece anılarıyla dolu bir insan gibi. Ben de bunu LEGO'da inşa ettim. İşte yastık kalesi. Bunu bu pürüzsüz parçalarla yaptım. Buradaki her parça sadece plastik değil. Onlar Kinger'ın anılarını, sevgisini ve kaybını temsil ediyor. Ve içine saklanabileceği şekilde açılabiliyor. İşte karısı, rengarenk gözlere sahip soyut bir yaratık. Kinger, karısından bahsederken sesi farklı geliyor. Sakin ve net. İlk kez eksantrik bir karakter gibi değil. O sadece Kinger. Sevdiği biri olan iyi bir ruh.
But memories can do a lot.
Anılar çok şey ifade eder.
Hold on to them and cherish the people around you.
Onlara sıkı tutunun ve sevdiklerinize değer verin.
Her neyse, meğer bu tüm macera bir tür sınavmış ve ruhların arasından geçmek için nefeslerini tutmaları gerekiyormuş.
Through which we don't breathe.
Dizi boyunca Kinger parlıyordu. Bunu yeniden oluşturmak için özel bir ışıklı LEGO parçası aldım. İnanması güç ama bu parça gerçekten resmi bir LEGO parçası. Böylece Kinger'ı ışıklı versiyonuna dönüştürdüm. Şimdi bölümün final sahnesini yeniden canlandırabiliriz. Bunun için inşa ettiğim uzun koridoru kullanacağım.
Ve işte böylece tüm Mildenhall malikanesini inşa etmiş olduk. İşte içeriden görünüşü. Mahzenden lanetli kafaların olduğu odaya, kapılardan ışıklı Jax ile çay seremonisine kadar her şey var. Ama herkes geziye çıkmışken Zooble geri adım atmaya karar verdi. Hadi ama çık ortaya!
Zooble, come on out!
Bunun üzerine Caine, Zooble'i konuşmak için yanına ışınladı.
To get to the bottom of why you keep skipping all...
Merak ediyorum, bunu LEGO'da yapabilir miyim? Denemek için elimde bu Zooble mini figürü var. Çalıştı, konuşmaya karar verdiler, hem de yetişkinler gibi.
My mind is...
Zuma bak, şu çizdiğim arı ne kadar havalı.
Zooble, look at this cool bee I drew! Make my adventures more...
Dizide bu konuşma renkli bir kabinde kırmızı koltuklarda geçiyor ve tam bir terapi seansı havasında görünüyor. Bu yüzden ahşap zeminden başladım ve uzun döşeme parçaları kullandım. Daha sonra duvarlara, dizideki soyut tablolara benzeyen resimler astım. Caine'in sandalyesi için birkaç levha ve döşeme parçası kullandım. Ah, yanlışlıkla bir parçayı kırdım. Zooble'in kanepesi için yeterince kırmızı parçam yoktu. O yüzden koyu turuncu kullandım ve hatta yukarı aşağı hareket eden bir yastık ekledim. Küçük bir masa, bir bitki ve bir lamba da ekledim. Ve işte
Best to remember, but brain won't tell me!
şimdi anlamlı konuşmalarını canlandırabiliriz. İşte bu yüzden Caine onu dinlemedi ama onlara sonra tekrar döneceğiz. Caine vücudunu beğenmeyen Zooble'e basit bir çözüm sunuyor.
Simply swap out your undesirable Zooble parts for better ones!
Beğenmediğin parçaları daha iyileriyle değiştir.
Peki bu fikri gerçekten denesek? İşte çekmeceden rastgele bulduğum parçalarla yeni bir Zooble. Hayal minifigüründen kanatlar, ayı kaskı, aşırı uzun bir makarna kol ve retro tarzı robotik bacaklar ekledim. Peki Zooble ne tepki verecek?
That problem is already solved!
Sorun zaten çözüldü.
Şimdi daha iyi hissediyor musun?